Sınırları aşan gücüyle buluşmak ve itirazlarımızı hep birlikte daha fazla duyurmak için yine alanlardayız. Eşitsizlik, dinselleştirme ve savaş politikaları ile yeniden üretilmekte olan ataerkil güç ilişkileri bulunduğunun bilinciyle mücadelemizi büyütüyoruz. A K P M H P iktidar bloğu tekçi, gerici, cinsiyetçi ve homofobik temelde oluşturmayı tasarladığı yeni toplumsal düzenin inşası için kadın kazanımlarını hedefe alan düzenlemelere hız vererek erkek devlet şiddetini her gün yeniden üreten politikaları hızla hayata geçiriyor.
Kadın cinayetleri politiktir. Kadın cinayetleri politiktir. Nefrete, idam, yaşasın hayat.
altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasanın hedefe konulması ile eril yargının cezasızlık politikaları kadına yönelik şiddeti, tacizi, tecavüzü ve kadın cinayetlerini arttırıyor. iki bin yirmi iki yılında öldürülen kadınların yüzde on yedisi failler hakkında uzaklaştırma kararı olmasına rağmen katledildiler. İktidar bu saldırılarla biz kadınların hayatına kastederek bedenimizi, emeğimizi ve kimliğimizi tahakküm altına almaya çalışıyor.
Erkek adalet değil, gerçek adalet. Erkek adalet değil, gerçek adalet. İstanbul Sözleşmesi bizimdir. İstanbul Sözleşmesi bizimdir.
Yüzlerce genç kadın mevcut ekonomik durum nedeniyle öğrenimlerini yarıda bırakarak kötü koşullarda çalışmak durumunda kalıyor ve evlenmeye zorlanıyor. Kalıyor. İnatla güzel bir geleceğin hayalini kuruyoruz. Çünkü bizim fıtratımızda özgürlük var.
Kadın, yaşam, özgürlük. Kadın, yaşam, özgürlük.